Merhabalar arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tokyo'nun yanına geçeceğiz. Nasip olursa. Bizim Tokyo bayağı bir sıkıntılı. Yine yumurta kırmaya devam ediyor. En son biliyorsunuz güzel bir şekilde gurk düşmüştü. Altına da sultan yumurtaları koymuştuk. Aynen ben senin canın yiyeyim, sen nasıl büyümüşsün öyle? Ha? Çok güzel olmuşsun sen. Ay sen yiyeyim ben seni. Bunlara da ot getireceğiz. Acıkmışlar. Ondan öncesinde bizim Tokyo'yu göstermek istedim arkadaşlar. Vay ben sizin canınızı yerim. Bunları da sürüye karıştırdı babam. İki gün olmuş karıştıralı. Ben kümes iner inmez zaten fark ettim durumu da. <laughs> Arada hasta olan hayvanlarımız var. Onlar da artık yapacak bir şey yok. Ortama uyum sağlasınlar. Bizim Tokyo yumurtayı yine kırmış arkadaşlar. Ve bir gurk tavuğunun yumurta kırması büyük bir problemdir bizim için. Görüyorsunuz. Ulan Tokyo. Yani başka derdin işin gücün yok mu kızım? Sen niye yumurtaları kıyıyorsun Tokyo'm benim? Ha? Bildiğiniz içini yemiş ama yumurta boşmuş. Yani cılık bir yumurtaymış yediği yumurta. Çok şükür. Ve bu durumu da çözdüm arkadaşlar. Bir gurk tavuğu yumurtaları neden yiyor onu da anladım, daha iyi anladım. Başta da susuz kaldığını düşündük. Suyunu açtık. Yemsiz kaldığını düşündük. Yemini verdik. Ama gelin görün ki sonuca bağladık işi. Gurk tavuk yumurtalarını neden kırar? Sorunuza cevap olacağım. Hatta bu ara çok fazla bilgi verici videolar paylaşıyorum. Birçok arkadaşımız bilgi verici videoları sevmiyor aslında. Eğlenceli video olunca izliyorsunuz ama bilgi verici video olduğunca çok fazla talep görmüyor. Ama ben yine dağıtacağım. Çünkü bilgi paylaşılması gereken bir şey. Tecrübelerimi sizlere aktararak daha iyi hayvanlarınıza bakabilmenizi sağlamak adına çok sık bir şekilde uzun süre, en azından bir ay boyunca öyle düşünüyorum. Sürekli güzelce bilgi verici videolar yükleyeceğim kanalıma. Zaten tavuklar hakkında bilgi olarak bir oynatma listemiz var. O listemizi de ziyaret edin. Bir tavukçu olacaksanız, tavukçuluğa başlayacaksanız bu bilgileri kesinlikle edinmelisiniz arkadaşlar. Şuradaki güzel sürümüzü oluştururken bu bilgiler sayesinde oluşturabildik. Şu an Harikalar Diyarı'nda kümesim nokta com adresinde satılan şu karışık sürümüzün yumurtalarından temin eden bütün arkadaşlarımıza da <laughs> hayırlı olsun diyorum. Uzun zamandır sık bir şekilde gönderdiğimiz yumurtalardan biriler arkadaşlar. Karışık sürünün yumurtaları birçok kümese gitti ve güzel güzel kümesler kurmaya başladık. Yani anlayacağınız küçük küçük harikalar diyarları Türkiye'de her açısında kuruluyor. Şimdi gelin biz <laughs> gurk tavuğumuzun neden öyle olduğuna geçelim.
Serama buraya nasıl girmiş? Serama ve yavrusu burada ne yapıyor? Ben çözemedim. Porselen ligon kafesine seramalar nereden girmiş? Ha. <clears throat> Arkadaşlar seramalar dışarı çıkartmıştık ve buradan yırtık olduğu için porselen ligon kafesine girmişler şu an. Tavuğumuz ve civciviyle birlikte girmiş hem de. Öbür civcivi göremedim şu an. <laughs> Nerede acaba? Firar var abi. İçeride firar etmişler. Firarımız var. Bak bak bak. Gizlice porselen ligonun kafesine giren <laughs> serama tavuğumuz ve yavrusu. Bu arada gerçekten gizli gizli girmişler. Torun altında açıklık varmış, girmişler ama dikkatimi çekti ki porselen ligonun tavukları da bir şey dememiş. İnanılmaz ama gerçek. Hiçbir şey demiyorlar. Çok tuhaf değil mi? He? Çilli. <laughs> Çilli de bir şey demiyor. Diğer tavuklarımız da herhangi bir şekilde tepki göstermiyorlar. Kızım senin burada ne işin var? Sen sürüye karıştırıldın. Anne tavuğumuz ve yavrusunu sürüye karıştırmış ama bunları da aynı şekilde. Bunlar iki tane yavrusu vardı. Biri şu an yok. Muhtemelen ölmüş olabilir veyahut da kayıp. Ve bu keratalar o torun altından girerek içeride porselen ligorinlere katılmışlar. Vay be. Bunu da mı görecektim dedim arkadaşlar ve gördük. Gördüğünüz gibi şu an içeride biraz sıkıntılı bir durum var. Firar ettiği için porselen ligorinlerimizin yuvasındalar. Hiç iyi olmadı buraya girmeleri bunların ikisinin de. Umarım o delikten çıkabilirler tekrardan. Şimdi direkt aç açamayacağım. Bir süre böyle içeride dursunlar. O ki girdiniz katlanacaksınız abi. <laughs> Ajan gibi içeri sızmışlar ya ya. <laughs> Göre görmez çok şaşırdım ama. Allah Allah dedim, nereden girmiş? Sağa bakıyorum alttan mı geçti falan. Tavuk var ya bizim ataksadan birisi kafasını buradan sokunca anladım ki oradan geçmişler. Zaten küçücük hayvan. Çok rahat bir şekilde geçebilir. Ama başka kafes bulamamışsın. En hırçın kafeslerin birindesin şu an. Hayırlı olsun sana. Biz gene Tokyo ile alakalı konuşmaya <laughs> devam edelim. Çok güzel bir kaçamak yapmış o. Takdir ediyorum. Bizim Tokyo'nun yumurtanı kırmasının tek sebebi yerinden ötürü. Anladım ki bir gurk tavuğu strese girince direkt yumurtalara saldırıyor arkadaşlar. Buradan şimdi Tokyo arada bir kalkıyor ve dışarı çıkmak istiyor. Eşinmek istiyor. Bir tur atmak istiyor. Ve kalkınca orada pisliyor. Oranın içinde yemini suyunu içip tekrar yatıyor. Normal şartlardan bahsediyorum. Biz dışarı koymadığımız için hayvanımız muhtemelen uzun sürede strese girdi. Strese giren bir gurk tavuğu da bir süre sonra stresini bir yerden çıkartması lazım. Ve çıkarttığı yerde yumurtalar oluyor. Onu anladım.
Ve gördüm ki arkadaşlar bir gurk tavuğunun yeri dar olmamalı. Dar bir alanda gurk tavuğu bakıyorsanız gurk tavuğundan gurk tavuğuna değişebilir tabi ama akıllı bir hayvansa hızlı bir şekilde strese giriyor ve artık kendine ve yavrularına zarar vermeye başlıyor. Onu şu an çok iyi gördüm. Bir hafta iki haftadır gözlemliyoruz ve bunun sonucuna bu şekilde vardım arkadaşlar. O yüzden bir gurk tavuğu bakacaksanız en azından şöyle kafeslerimiz kadar büyük alanlar olmalı. Hayvan içeride tur atabileceği bir ortam oluşmalı ki hayvanımız böyle daracak olduğu zaman, kalktığı zaman canı sıkılıp yumurtalarını yiyip veya kırmasın. Dedim ve devam ediyoruz arkadaşlar. İçeride kalan tavuğumuza da gerçekten üzüldüm. Şimdi içeri girip onu çıkartmak istesem büyük sıkıntı. Kendi başına çıkar mı bilmiyorum. Şöyle kapıyı açayım ama belki çıkar. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gelmez ki arkadaş, nasıl edeceğiz ya? Şşt. Hadi Çilli. Haydi abi şuradan aslanım, git şuradan. Sen girme de sakın içeri, uyan yiyeceğim. Sen zaten yırtıcısın. Torlar hep bundan ikisi yırtıcı zaten. Hadi gel. Bak bak. Bak. Gel. Gel kızım, dışarı çıkmalısın. Ama bu durumlar hiç sevmiyorum. İçeride kalsın da belki bir şey etmez ama o deliği bir daha bulamazlar bunlar diye düşünüyorum. Ve içeri girip müdahale etmek zorunda kalacağız gibime geliyor arkadaş. Şöyle. Evet, dışarı çıkartmayı başardık. Dışarı, dışarı. Bak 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 bak. Çilli, akıllı ol Çilli. Tabii Miço'nun oğlu ya da ta eski Miço'yu hatırlayanlar var mı? Ah, şükür dışarı çıkarmayı başardık. Siz çok küçüksünüz ve küçük deliklerden içeri girmeyin lütfen. Bak yine oraya doğru gidiyor. Bak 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 bak. Bak bak. Abi ne anlıyorsunuz içeriden ya? Arkadaş ele de kötü açılmış ki burası. Ben burayı nasıl estim de kapatsam. Ben bunu koyak şimdi. <laughs> En azından giremezsin. Ha. Bu yeter <laughs> şimdilik arkadaşlar. Kafasına engel olsun da bir şekilde geçemezsin. Gerisi kolay, sonra düşünürüz. Ortamdaki tüyleri görüyorsunuz değil mi? Çok fazla tüy değişimi var şu an. O yüzden hayvanlarımızı biraz da izin verdim. Komple burayı dırmıklayıp tüyleri zaten ayıracağım ben arkadaşlar. Tüylerle alakalı farklı projelerim var. Bu tüylerin hepsini toplayacağız inşallah.
Bu tüylerle bir şeyler yapalım. Gelişmelere göre de sizlerle tabi paylaşımda bulunacağım. O yüzden biraz temkinli hareket ediyoruz bu aralar arkadaşlar. Canınızı yerim. Bir gurk tavuğunuz varsa da demin sizlere anlattığım işlemleri uygulayın. Kesinlikle bak kaçırtmayın. Gurk tavuklarına geniş alanlar verin arkadaşlar. Dışarıda gezebilsinler. Geniş bir alana değilse de siz her gün günün belli saatlerine dışarı çıkartarak hayvanı dolaşmasına izin verin. Yoksa bir yerden sonra yumurtalarına gerçekten hızlı bir şekilde atılganlık yapıyor. Bu durumda iyi bir durum değil değerli arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Algoritma için çok önemli bu durum. Ve bu videolarımızı seviyorsanız aşağı yorumlarınızı düşün. Bilgi verici videolar gelecek zaten de ne kadar çok sıklıkla gelsin merak ediyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.